Benim güzel Biricik on birinci sınıf öğrencilerim, Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, dokuzuncu sınıfta beraberdik, onuncu sınıfta beraberdik, genel tekrarlarda, yazılılarda hep beraberdik. Ama on birinci sınıfa geldik, şöyle sayısalları yolladık, kaldık eşit ağırlık sözellerle baş başa. Şimdi bu sene ne yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz? Sizler on birinci sınıf olarak hangi kampı, hangi kitabı nasıl takip edeceğiz? Video anlatımlarımız olacak mı size? Bununla alakalı bilgilendirmeyi bu videoda yapacağım. Ayrıca T Y T A Y T'ye hazırlanmayı planlıyorsunuz sizler. Şimdiden başlamak isteyenler var. Başladıklarında nasıl başlamalılar? Ne yapmalılar? Coğrafyada ne yapmalılar? Diğer derslerde nasıl ilerlemeliler? Bununla alakalı konuşacağız. Bu video size güzel bir kılavuz, güzel bir yol haritası çizmeye çalışacak diyorum ve o zaman başlıyorum. Şimdi bakın gençler, sizler on birinci sınıf öğrencisi oldunuz. Sözel ya da eşit ağırlık öğrencisisiniz. Hocam on birinci sınıfta konu anlatımımız ne olacak? Konu anlatım ve soru bankamız bunlar gençler. Nasıl yani hocam? Hocam bunlar A Y T değil mi? Gençler bunların kapağında A Y T yazdığına bakmayın. Ben sizin için bu kitabı A Y T sıralamasına göre değil, on birinci ve on ikinci sınıf sıralamasına göre yazdım. Yani bu kitabın ilk kısmı yarısına kadar on birinci sınıf, diğer yarısı on ikinci sınıf. Yani sen bu kitabı hem on birinci sınıfta kullanacaksın. Şimdi bu sene kullanacağız sizinle beraber, bu kitabı kullanacağız konu anlatımımızda. Sonra da on ikinci sınıfta da diğer yarısını kullanacaksın. Sonra A Y T çalışmaya başlayacaksın ya sen seneye. Yine bu kitaptan başlayacaksın. Çünkü seneye de bu kitaplar değişmeyecek, içi de kapağı da değişmeyecek. İki sene bu kampı çekeceğim şimdi, bir Kasım'da başlayacak. İki sene boyunca on birinci sınıf, on ikinci sınıf ve A Y T'de bu videolar kullanılacak. Sen böylece şöyle bir avantaj sağlayacaksın kendine. Şimdi on birinci sınıfta sınava hazırlanıyormuş gibi hazırlanacaksın. Tamam? Ben sana burada on birinci sınıf kısmını sınava hazırlanıyormuş gibi anlatacağım. Aynı şekilde soru bankası da böyle. Soru bankasının da ilk kısmı on birinci sınıf, ikinci kısmı on ikinci sınıf. O yüzden sanki sınava hazırlanıyormuş gibi alacaksın. on birinci sınıf konu anlatımı, sonra hemen peşine soru çözümü, A Y T kitaplarını takip edeceksin. Seneye de geldiğinde kampımıza yine A Y T'ye hazırlanacağın zaman bu kitapları kullanabileceksin. Yani bu sene aldığın kitabı aslında iki sene boyunca hem ara sınıf hem de A Y T'de kullanabileceksin. Bu sana şöyle bir avantaj da sağlayacak seneye. Seneye A Y T çalışmaya başladığında sana yabancı gelmeyecek konular. Çünkü sen zaten bunu aslında on birinci sınıfta çalışmaya başlamıştın. Mantık bu. Konu anlatımımızda, soru bankamızda aynı mantıkla oluşturuldu. Yani sen on birinci sınıf öğrencisiysen hem soru bankası hem konu anlatımımızı A Y T alacaksın. Onunla beraber takip edeceksin beni. Gençler kitaplarımız şurada Zeduva sitesi var bakın. zeduva nokta com'da satılıyor. Orası bizim sitemiz. Bir sorun yaşarsanız bana Instagram'dan yazın. Hızlı bir şekilde çözüyorum ben. İadesidir, ne bileyim yırtık gelmiştir. Hiç sorunsuz bir şekilde çözüyoruz. Bana Instagram'dan sorun, problem yaşadığınızda yazabilirsiniz. Kendi sitemizden aldığınızda bu problemlerinize dönüş de yapabiliyoruz. Tamam. Ayrıca buradan aldığınızda bize daha çok destek oluyorsunuz gençler. Yani gidip diğer o büyük sitelere komisyon ödememiş Oluyoruz biz. Tamam, bu da aklınızda bulunsun kitap alacağınız zaman. Bu anlatım, bu kitapların anlatımı gençler A Y T kampımız bir Kasım'da başladığı için size biraz gecikmiş gibi görünüyor. Ama merak etmeyin. Benim kanalımda zaten konu anlatımları iki ayrı set halinde var. bir Kasım'da bu kamp başlayana kadar onlarla idare edersiniz, tamam mı? Ya da ben bir Kasım'dan daha önce hızlıca başlamaya da çalışırım sizin için. Yazılılara, birinci yazılılara konu anlatımlarını tamamlarım. Öyle yaparız olmazsa, tamam. Evet, soru bankası ve konu anlatımımız böyle. Bu sene bunları takip edeceğiz on birinci sınıfta. Peki hocam, on birinci sınıf öğrencisiyim. Ben şimdiden T Y T A Y T'ye hazırlanmaya başlayayım mı? Benim tavsiyem başla. Neden? Çünkü şöyle bir durum var sizde. Siz, sizin hemen peşinizde onuncu sınıflar var ya, onuncu sınıfların müfredatı bu sene yenilenmiş durumda. Yani siz sınavı kazanamadığınızda büyük bir ihtimalle şu an yeni müfredat kısmına düşeceksiniz. Ve o yeni müfredatta konularda farklı, yerleri de değişik, sınav sistemi de değişecek. Sizi gerçekten zorlayabilir. O yüzden benim size tavsiyem bu on birinci sınıftan başlayın. Peki hocam, sözelim eşit ağırlığım. Önce coğrafyada nasıl başlayacağını söyleyeyim. Sonra diğer derslerde. Şimdi sen sözel eşit ağırlıksın. Coğrafyada senin alan derslerinden bir tanesi. Ne yapacaksın bak? Bu sene oturup bence T Y T kasma coğrafyada. Ne yap biliyor musun? Dünya haritalarımız var. Dünya haritaları kampı var. Dünya haritaları kampını bitir. O bizim zeminimizi oluşturuyor. Bu aynı zamanda sana A Y T derslerinde de çok yararlı olur. Yani şu kamp. Bu kampı bitiriyorsun. yedi günlük bir kamp gençler bu. Bunu bitirdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Sınıfta da başarılı oluyorsunuz. Coğrafya dersinde anlamaya başlıyorsunuz. Ve on birinci sınıf konularını da çok rahat anlayacaksınız bu kamp bittiğinde. Çünkü bu kamp bize zemin oluşturuyor. Çarpım tablosu gibi düşünün bunu. Bu kampı bu sene hızlıca bitiriyorsun. Bak hızlıca. Bunu normalde dokuzuncu sınıf liseye başladığında bitirmen lazım senin. Bu kampı bitiriyorsun. Sonra bu seneki konuları bak T Y T'ye başlama. Bu seneki konularını sanki sınava hazırlanıyormuş gibi öğren. Coğrafyada böyle yap, tarihte, edebiyatta böyle yap. Yani ders içinde okulda öğrendiğim bu konuları, kampta öğrendiğim bu konuları on birinci sınıf kampında sanki sınava hazırlanıyormuşsun gibi öğren. Tamam? Coğrafya için sana tavsiyem bu. Eğer matematik ve paragrafta eksiksen, ki çünkü en değerlileri matematik ve paragraf, bir de sözel eşit ağırlık öğrencisisin sen. Özellikle bir de sözel kısmı da var. Paragraf ve matematik sınav kazandırıyor. Bu yüzden ne yapacaksın? Oturacaksın. Paragraf ve matematik kasacaksın bütün sene boyunca. Yaza kadar paragraf ve matematiği bitirirsen senin sırtın yere gelmez. Yazında diğer derslere bakmaya başlarsın. Eğer paragraf ve matematiğin sıfırsa zemin hazırla paragraf ve zemin hazırla matematik kamplarımız var. Semele matematik matematik kısmını yapıyor. Öznur Saat Yıldırım Türkçe Saati kanalında da paragraf kısmı var. Bunlar sıfırdan çarpım tablosundan başlayıp matematik anlatıyor size. Zemin hazırla matematik Semele Hoca. Buradan başla. Bak sıfırdan. Gerçekten sıfırdan ama. Çarpım tablosuna kadar sıfırdan. Bu kadar sıfırsan buradan başla. Paragrafı da aynı Türkçe Saati Öznur Hocam böyle anlatıyor. Gerçekten paragraf bilmeyen birine sıfırdan paragraf oluşturup zemini sağlam tutuyor. Bu iki kitabı da eğer ki zeminin yoksa matematik ve paragraf için bu iki kitabı da alıp hızlı bir şekilde matematik paragrafı yaza kadar bitireceksin. Tamam. Evet gençler, merak etmeyin, yazılılarda genel tekrarları yapacağız bu kitap üzerinden. Bu değil, bir kitap üç kamp. Bu soru bankamız. Yazılılarda da genel tekrar yapacağız. Konu anlatım kısmınız da olacak kitap üzerinden. Aynı zamanda yazılı örneği de çözeceğiz. Yazılılarınızda rahat rahat geçirmenizi sağlayacağız, merak etmeyin. Ama benim size tavsiyem, yazılı odaklı gitmeyin bu sene coğrafyada. Sanki üniversite sınavına hazırlanıyormuş gibi kampı takip edin ve A Y T'yi bu sene bitirin diyorum. Ve o zaman ne diyoruz? Derslerde görüşmek üzere. Bu sözü özlemişsinizdir. Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Kömürden elmasa dönüşebilmeniz dileğiyle.